Arkadaşlar hiç dikkatinizi çekti mi bu aralar? Maşallah her gün bir açılış, bir yenilik ve savunma sanayimize olsun, milletimiz olsun, ülkemiz olsun yeni bir yatırım. Ve şu an TCG Anadolu dünyada ilk siha gemisi. Bunu Amerika, Fransa, İngiltere, Çin yapmadı. Bunları biz yaptık. Türkiye yaptı. Sözüm içimizdeki Amerika sevicileri. Bunları görüp de hala gurur duymuyorsanız artık size yapacak bir şey yok. TCG Anadolu yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılacağı törenle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. TCG Anadolu'da güverte kapasitesi olarak 10 helikopter 11 siha, hangar kapasitesi 19 helikopter 30 siha ve ayrıyetten bunlara bizim TB2'miz, TB3'ümüz, ondan sonra Anka 3'ümüz, Milli Muharip Uçağımız, Kızılelmamız, Hürjet'imiz ve daha daha yeni çıkacak olan bütün silahlarımızı burada konuşlandırabileceğiz. Yapanlardan, emeği geçenlerden hepsinden Allah razı olsun. Arkadaşlar herkes gözünün önüne baksın. Ülkemiz çok iyi gidiyor maşallah ve bu hızın kesilmemesi için herkes gereğini yapsın arkadaşlar. İyi akşamlar.